Nasıl? Chicken Gun oynanmaz. Bir saniye. Troll yapmıştım en son, böyle kalmış. Hı. Hı. Dur şimdi. Nasıl Chicken Gun oynanmaz? Evet. Offline. Şimdi arkadaşlar gidiyorsunuz. Şundan spamlıyorsunuz. Böyle bu da biz sizi, sizi yiyor. Tamam. Onu konuşamadım. Aa abi hayranınım abi yaparsanız sizi böyle yer. Anladın mı? Buna böyle hayranınım falan filan demeyeceğim. Buna böyle direkt dalacağım buna. Gelin lan buraya diye. İyi tamam, şut alamadım. Peki o zaman ben de sniper'la alırım. Oradan sıkınca niye öldün?